Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Sıla.
Ben Fırat.
Bugün sizlerle bir başka hayaller ve gerçekler videosuylayız.
Evet.
Ne yapacağız?
Bugün SpongeBob yapacağız arkadaşlar. Pancake'ten şu an zaten görüyorsunuz fotoğrafını. Nasıl olacak bilmiyorum.
Nasıl olacak bilmiyoruz. Bu arada pancake nereden aldık? <laughs> Malzemeleri sayayım mı?
Evet. <laughs> Sayın say.
<laughs> Kavanoz Pancakes and Biscuits'ten aldık biz pancake'i. Aşağıda zaten açıklamalar bölümünde Instagram hesabını siz de takip edebilirsiniz.
Sağ olsunlar.
Sağ olsunlar bize verdiler.
Evet. Valla ben yapar mıyız yapamaz mıyız bilemiyorum. Biz nelerini yaptık diyorum yine.
Evet. Ama çok eğlenceli olacağı kesin. Bir kere SpongeBob.
Evet. Aynen ya, şu sevimliliğe bakar mısın?
Sünger Bob.
O zaman ilk sen başla Sıla.
Birim. Başlıyorum.
Başla bakalım Sıla.
Anne çok heyecanlı. Aa çok akıyor bizimkinden.
Oo.
Çok çirkin oldu. <laughs>
Gözü biraz pörtledi. Benim gözüme benzedi.
Ay çok kötü oluyor. Ay yok bu ustalık yani mümkün değil. Şimdi bir de üstüne şey yapmalıyım değil mi?
Aynen. Üstüne normal.
Ay şunları da bir yapayım da bari. <laughs> Hiç olmayacak ya.
Aman!
O kadar eminim ki olmayacağından ya. Şimdi SpongeBob'un spatulasıyla çevirme zamanı mı? Hayır. Biraz bekle.
<laughs>
<laughs> Biraz beklemek lazım.
Hadi bakalım.
Bismillah.
Kolu kırıldı ama hiç sorun değil.
Yok. Her yeri kırılıyor. Ay mümkün değil benim bunu <laughs> çevirmem. Şuradan bir deniyorum.
Hadi bakalım.
Yeniden. Yalnız sol elle bu işlere kalkıştım. <gasps> Kolu bacağı gitti.
Ayak kırıldı. Ayak kırıldı.
Gitti. Bunları yeniden eklemeliyim.
Çevir bakayım.
Nasıl çevireceğim? 3, 2, 1.
Evet. Hop.
0. <laughs> Ya Fırat ya. Ya Fırat ya.
Çikolata getirin de üstüne sürüp yiyelim ya.
Ben bunu tamam çikolatayla kaş göz çizerim. Ne var yani?
<laughs> Al al kalemle çiz al.
<laughs> Ya Fırat.
Al <laughs> kalemle çiz al.
Seni de göreceğiz Fırat.
Şuraya çiz.
Arkadaşlar benimki naçizane gülme Fırat ya. <laughs> Böyle oldu.
<laughs>
Kaşını, gözünü, burnunu çizerken çok fazla beklemediğim için teknik bir hataya kurban gittim bence ben.
Of ya, efsane.
Yoksa biçimi gayet güzel yani, boyutlu filan.
Ben onu söyleyeyim. Dıştan bir süngerlik var. Ama Bob mu değil mi o kadarını bilemiyorum yani.
Ha. Seni de göreceğiz.
Bakalım bir de ben yapayım ya.
Allah Allah.
Göz dediğim büyük olur abi. Bir kere onunla anlaşalım. Öyle küçük göz olmaz.
Tabii.
SpongeBob'un gözü kocaman olur.
Kendi gözlerimden emin
Aynen öyle. Kaşını atalım. Bu kendiliğinden gidiyor zaten. Ben hiç sıkmıyorum ki.
Evet işte.
Aman Sıla senle bir... Lan gitme, nereye gidiyorsun, dur.
Hamurdan.
Dur bakayım. Eksiğim var mı ona bakıyorum.
Bulutlar mı?
Şurada sanki bir şey şöyle. Şöyle boncuklar, süngerler, bir şeyler. Abo içi çekildi.
Seninki olursa çok pis kavga çıkarırım. <laughs> Çok pis kavga çıkarırım.
Ya ne olacaktı? Ya ne olacaktı?
İlk sen yapsaydın.
Fıstık. Fıstık gibi olacak. Haydi bakalım. Haydi SpongeBob.
Hayır ya. Hayır. <laughs>
İşte. İşte bu.
Oh.
Aslanım benim ya.
Ya Fırat'ın yaptığında göz var ya. <laughs> İnanamıyorum.
Göz var, nizam var Sıla'cığım. Göz var, nizam var.
Fırat. <laughs>
Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol? Ben şöyle bir tabağımı alabilir miyim ilk önce?
Ama dürüstlükle diyorum, gerçekten tebrik ederim. En azından gözleri gözüküyor yani. Ben çok aceleci davrandım.
Teşekkür ederim çok.
<laughs> Bir iki göz var.
Yani ben Sıla'nın düştüğü hataya düşmeyeyim dedim ama keşke o hataya düşeydim de dışı benzeyeydi. Abi yani
Fırat bir kez daha bakmak istiyorum. Ay bir daha Sünger Bob izleyemeyeceğim. <laughs> O kadar korkunç.
tabii Sıla'ya da çöktüğüm için kız da haklı.
Biz yapamadık.
Çöküyor yani şu an.
Olmadı.
Arkadaşlar gördünüz. Hayalleri gördünüz. Gerçekler de biz de böyle yaptık ama yine de Sıla'cığım ben edim ya tebrik.
Gerçekler ortada.
Hani şeydendir, edelim birbirimizi tebrik.
Yani emek.
Bu arada arkadaşlar buraya da tıklayarak burnumuzla balon şişirdik. O videoyu izleyebilirsiniz. İlginç yetenek videosuydu. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.